Balık burçlarına bakalım. 2,5 yıldır artık Satürn Balık burcundaydı. Şubat'tan itibaren ne yapacak? Koç burcuna, ikinci evinize geçecek. Maddi kaynaklarınızla ilgili size yeniden inşa süreci verecektir. Ama bu hafta için baktığımızda birinci evinizdeki Neptün-Satürn kavuşumu yine içsel enerjiniz, içsel muhasebenizi geliştireceğiniz bir dönem arkadaşlar. Yeni iş kurma sürecine gidebilirsiniz. Kendinizi yeniden inşa edebilirsiniz. Yani düşüncelerinizin değiştiği bir hafta olabilir. Biraz da kafanız karışık. Neptün balıkta retro. Zaten kendi yöneticiniz Satürn'e kavuşumda. Kafanız karışık. Duygularım mı ön planda olsa acaba yoksa mantığım mı ön planda, hangisini yapmalıyım? Mesela bir annesiniz diyelim. Kendi iyiliğinize, geleceğinizle ilgili bir durum, bir eğitim, bir kurs ne olarak düşünürseniz o süreci inşa etme durumunuz var. Fakat anneliğiniz ön plana geçiyor. Hep başkaları diyebilirsiniz. İşte eşimin şu işi var, işte çocuğum küçük, bakıcıya mı bıraksam okula gidecek, okuldan çıkışta ben evde olmasam gelir mi, kalır mı, zorlanır mıyım gibi böyle bir takım kendi kendinize muhasebe yapacağınız, kendinizi inşa edeceğiniz bir hafta olabilir. Kafa karışıklığı veriyor Neptün balıkta arkadaşlar. Retroya hayal kırıklığı ve kafa karışıklığı ama hedeflerinizden vazgeçmeyin.